Tayyip Erdoğan umudu örgütleyebiliyor mu? İnsanlara zenginlik vaat edebiliyor mu? İnsanların karnını doyurabiliyor mu? İşsizliği çözebiliyor mu? Enflasyonu düşürebiliyor mu? Fiyatları düşürebiliyor mu? Yok. Hepsinde sıfır. Peki ne yapıyor? Yargı eliyle korkuyu büyütüyor. Bizi sindirmeye çalışıyor. Baş eğmediğimiz için, daha doğrusu biz de baş, eğme, baş edemediği için baş eğdirmeye çalışıyor. Baş eğmediğimiz için arkadaşlarımızın başına basıp polis arabasının içine sokuyor. Bu operasyonları bana neler neler söylüyorlar. Bu operasyonlar bıçak gibi kesilebilir. Baş eğeceksin. Baş eğsek kesilir. Bize diyorlar ki ya Ekrem'i bırak, Ankara'ya git. Kendin Cumhurbaşkanı...
Yani Ekrem İmamoğlu'nu sat.
Ekrem İmamoğlu'nu sat. Aynen öyle yani halk arasındaki doğru deyimle Ekrem'i sat. Onu orada unut. Savunma. Arkadaşlarını savunma. Bu kadar iftira varken bunlara yolsuzluk de. Bu kadar iftira varken ilk günden beri dünya kadar iftira var. Her birisini tek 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 çürütüyoruz. Hatta iftira atanların kendi rezaletlerini ortaya çıkarıyoruz. Bunları bırak, Ankara'ya git otur, yıllarca partinin başında dur. Yani iktidara tehdit olma. Onun yerine biz bu iktidarı değiştirmeyi hedeflediğimiz için arkadaşlarımız hapiste, partinin kedisine kadar saldırdılar. Kedimizi bile hasta ettiler, veterinerlik ettiler. Binamıza el koymaya çalışıyorlar. Binamızı polise işgal ettirdiler. İl başkanımızı yirmi dört yılla yargılıyorlar. Polise mukavemetten bilmem neden birkaç şeyden toplam yirmi dört yılla. Kongremize kayyum atadılar. Bundan yoksa majestelerinin muhalefeti olursan bütün kapılar açık.